Arkadaşlar, FR Legants'e hoş geldiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yeni arabam nasıl? Şöyle göstereyim. Çok güzel bence arabam. Hemen oynaya basıyorum. Birazcık sürelim. Yeni arabam için sürmek için sabırsızlanıyorum. Hop. Hemen şöyle sürelim. Oyunun sesini kapattım. Sesim çıkmıyor arkadaşlar. Hiç vurmazsam arkadaşlar arabayı like atacaksınız, tamam mı? Hiç vurmazsam ama. Bir kere bile vurursam like atmayın. <laughs> Oo, lay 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 lay. Arkadaşlar, like atanın anne ve babası uzun yaşar inşallah. Uhu. Çok iyi sürüyorum arkadaşlar ben. Hayır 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 hayır. Oo, çarpmadım. Nasıl çarpmadım? Siz yine de atın arkadaşlar. <laughs> Şöyle drift atıyorum. Arkadaşlar, SGG Gaming'in kanalına da abone olun. O da güzel içerikler üretiyor. Azıcık drift çekelim be. Oha, bak bak, yuvarlak çiziyorum. Lan araba gitmiyor. Bakın, yuvarlak çiziyorum. Arkadaşlar, bazıları bana hiç like atmıyor. Çok görünme alıyor videolarım ama mesela 2000 görünme alıyor. Ama gelen like 3, 2, 1. En yüksek like herhalde 9 falan, çok az arkadaşlar. Birazcık çoğaltalım, ben emek veriyorum ya onlara. Şu Kadıköy'ün nitasına 9, bak 2000 görünme olmuş ama 9 like atmışsınız. Ben saymıyorum. Bunu bir şöyle 55K falan yapın. Bunu istiyorum. Evet, hemen hemen driftimiz nasıl ama? Uhu. Uhu.
Arkadaşlar, bence yeter bu kadar drift. Yeni arabam nasıl arkadaşlar? Arabamı beğendiyseniz like atın ve bay bay.